Arkadaşlar şimdi herhalde kolluk kuvvetleri bizi gözaltına alacaklar. Esas mesele biz gözaltına alınmamamız. Aslında gözaltına alınacak insanlar bellidir. Müdür beydir, işveren vekilleridir ama bizleri gözaltına alıyorlar. Burada kanun bize işçilere, hep işçilere suçlu, hep işçiler oluyor. Patronlar hiçbir zaman suçlu olmuyor. Bunu da böyle bu şekilde birlikte beraberliğine hepimiz beraber kazanacağız. Arkadaşlar geliyorlar. Kaldırın, kaldırın arkadaşlar. Ellerinizi kaldırın. Ellerinizi kaldırın arkadaşlar.
Arkadaşlar teker teker alıyoruz. Bakın çıkmıyorsunuz demek ki teker teker işlem yapıp sizi buradan almak zorundayız. Tamam.
Gel.